Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunlarını geride bırakırken bu olimpiyatta hiç yüzümüzün gülmediğini belirtmenin yanında yine de bizi mutlu eden belirli kategoriler vardı. Bunlardan biri de güreşti. Bilindiği üzere güreş biz Türkler için itibarlı ve milli bir spor. Türkler milattan önce ikinci asırda dahi güreşi biliyor. Sözlü kaynaklar pehlivan pantolonu olarak bilinen kıspete İskitler döneminde dahi rastlıyor. Osmanlı'da ve geçmişte Türklerin her bir ferdi bu sporu yapmakta, güreş kutlamaların ve merasimlerin en önemli figürü olmakta, hatta önemli kişilerin vefatından sonra anma törenlerinde dahi güreş tutulmaktaydı. Savaşa daima hazır olma arzusu Türkler arasında güreşi oldukça fazla bir şekilde öne çıkartıyordu. bin üç yüzlü yıllardan itibaren yağlı güreş öne çıktı. Osmanlı'da da bu gelenek tabii ki devam etti. Güreş on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılda Türkler arasında popülaritesini arttırdı. Ve o dönemlerde Türkleri farklı ülkelerde ve farklı organizasyonlarda temsil ederek şampiyonluklar kazandıran pehlivanlarımız ortaya çıktı. Tatata Tarih'in bugünkü bölümünde özne olan ve birazdan anlatmaya başlayacağımız hikayemizin kahramanı da bir pehlivan. O pehlivan ki Galatasaray Lisesi beden öğretmeni Faik Hoca'nın Beyoğlu'ndaki kulübünde verdiği jimnastik derslerinden yararlanıyor. Tatavla kulübüne giderek İtalyan hocalardan Greco-Romen güreş, yani ayaklara dokunmadan icra edilen güreşin derslerini alıyor. Yalnızca bunlarla da kalmıyor, Fransızca dersleri de alıyor. Ancak bu pehlivanın hayat hikayesi çok feci bir şekilde sona eriyor. Kahramanımız Cihan Pehlivanı Kara Ahmet öldü sanılıp diri diri gömülmüştü. Peki gerçekten böyle mi olmuştu? Tatata Tarih geçmişin perde arkasına göz atıyor ve pehlivanımız Kara Ahmet'in diri diri gömüldüğü iddiasını inceliyor. O zaman başlayalım. Ancak başlamadan önce sizden ufak bir ricamız olacak. Genç ekibimizde sizler için özgün ve bol araştırmalı içerikler hazırlamaya devam ediyoruz. Bu süreçte sizden tek beklentimiz ise Gloob'a abone olup bizi arkadaşlarınıza önermeniz. Söz veriyoruz, pişman olmayacaksınız. Ben Muhammed Emre Duman. Tatata Tarih, Cihan Pehlivanı Kara Ahmet'in diri diri gömülmesi bölümüyle başlıyor. bir seksen boyunda, yüz beş kilo ağırlığında cevval bir delikanlı. Kolları kalıplı, bilekleri kalın, elleri bir aslan pençesi. Boynunda üç tane muska vardı Kara Ahmet'in. Türk Edebiyatı'nın ünlü ismi Ahmet Mithat Efendi, Cihan Pehlivanı Kara Ahmet'i böyle tarif ediyordu. bin sekiz yüz yetmiş birde dünyaya gelen Cevval Delikanlı, o dönem Osmanlı Devleti topraklarına bağlı Bulgaristan'ın Rusçuk ilindeki Umurköy'de dünyaya geldi. Uzun Ali Ağa'nın oğlu olan Kara Ahmet aslında güreşin içinde doğmuştu. Çünkü doğduğu bu köy adeta bir pehlivan madeniydi. Osmanlı Devleti'nden dünyaya nam salan ve çeşitli bölgelerde şampiyonluğa ulaşan pehlivanlar burada yetişiyordu. Umurköy kısaca imparatorluğun en güçlü yiğit pehlivanlarının olduğu bir merkezdi. Kara Ahmet de bileği bükülmeyen bir pehlivan olarak nam saldı ve bileği bükülmeyenlerden oldu. Öyle ki yirmi yaşına geldiğinde karşısında rakip olabilecek tek bir pehlivan bile yoktu. Karşısına çıkan küçük büyük herkesi deviren Kara Ahmet, Umurköy'de kalırsa olduğu yerde sayacağını düşündü. Bunun için kendisini daha fazla geliştirmek adına dönemin başkenti İstanbul'un yolunu tuttu. bin sekiz yüz doksan ikide İstanbul'a gelerek Tahtakale'de Leblebici Hanı'na yerleşti. Bu sırada yakın köylüsü Ezelcili Hergeleci İbrahim Pehlivan'a çırak oldu ve Mısırlı Prens Abbas Halim Paşa'nın himayesine girdi. Bu nedenle Paşa'nın pehlivanı diye alındı. Hergeleci İbrahim ile eğitimlere başladığı sıralarda Kara Ahmet kırk üç kilo gülleyi zor bela kaldırırken Bir süre sonra yetmiş beş kilo gülleyle havada top gibi oynamaya başladı. İbrahim Pehlivan'la çalışarak gücünü kat kat arttırdı ve ufkunu genişletmeye başladı. İlk ciddi müsabakasına iki yıl sonra bin sekiz yüz doksan dörtte Gelibolu'da bir düğünde eğlence olarak çıktı. Rakibi ise dönemin tanınan pehlivanlarından Kazandereli Memiş'ti. Kazandereli'yi alt eden Kara Ahmet gittikçe tanınmaya başlarken yabancı organizatörlerin ve yabancı güreşçilerin de dikkatini çekmişti. Bu güreşten bir sene sonra Osmanlı'da bulunan Fransız Pierre de dikkatini Kara Ahmet'e yöneltti. Kara Ahmet onunla birlikte Paris'e gitti. Pierre ile Avrupa'ya giden Kara Ahmet burada Avrupalı güreşçilerle güreş tutmaya başladı. Bir dönem Rusya'da da maçlar yaptı. Bu süreçte çıktığı her maçta Kara Ahmet'in sırtı hiç yere gelmedi. Tarihler bin sekiz yüz doksan altıyı gösterdiğinde yenilgisiz olarak İstanbul'a geri döndü. Peki mindere çıktığında nasıl gözüküyordu Kara Ahmet? Cesur ve sert mizaca sahipti bu Cihangir pehlivan. Yeri gelince hırçın güreşir, yeri geldiğinde ise kavga ederek mücadele ederdi. İşte belki de tarihin en iyi güreşçisi olan Kara Ahmet'in tek kusuruysa kollarının kısa ve kalın olmasıydı. Bu yüzden yağlı güreşte hiçbir zaman çağının baş pehlivanları arasına katılamadı. Çoğu zaman er meydanına çıkmadı. Kurtdereli Mehmet hatta Küçük Yusuf'la karşılaşmaktan kaçındı. Kara Ahmet'in vücut yapısı Greco-Romen'e yani ayaklara dokunmadan icra edilen güreşe daha elverişliydi. İstanbul'da bulunduğu sürece Mektebi Sultani'nin yani Galatasaray Lisesi'nin beden öğretmeni Faik Hoca'nın Beyoğlu'ndaki kulübünde verdiği jimnastik derslerinden yararlanıyor ve Tatavla kulübüne giderek İtalyan Hoca'dan Greco-Romen dersleri alıyordu. Ve videonun başında da bahsettiğim gibi Fransızca dersleri de onun gittiği kurslardan birisiydi. Hayatının kırılma anı ise tarihler bin sekiz yüz doksan dokuzu gösterdiğinde yaşandı. Hem imparatorlukta hem de dünyada ününü arttıran Kara Ahmet bin sekiz yüz doksan dokuzda yine Paris'e gitti. Burada ünlü güreşçi Laurent'in de bulunduğu birçok güreşçiyi mağlup etti. Laurent ile yaptığı güreş çok sert geçmiş ve bir saat altı dakika sürmüştü. Kara Ahmet'in Laurent'i mağlup etmesinin ardından bizim Cihangir pehlivanımız orada Cihan Pehlivanı ilan edildi. Altın madalya ve parayla ödüllendirildi. Bu kırılma anının ardından Kara Ahmet'in ünü dünyanın her tarafına yayıldı ve dünyanın her yerinde ünlü güreşçiler onunla dövüşmek istiyordu. Bunlardan biri de De Paul Pons'tu. Pons Kara Ahmet ile güreşmek için ona meydan okumuş, yirmi üç Aralık bin sekiz yüz doksan dokuzda yapılan mücadelenin ilk roundu berabere bitmişti. Maçta bir an Ahmet'in kaşı yarılıp çok kan akmaya başlayınca güreş durduruldu. Ancak son roundda Fransız güreşçi Paul Pons Ahmet'e mağlup oldu. Güreş severler Ahmet'i çılgınca alkışlarken maç çıkışında halk güreşin yapıldığı tiyatro binasından çıkmadı. Çünkü onu alkışlamaya devam ediyorlardı. Kara Ahmet'in bu başarılarını duydukça bu adamın nasıl diri diri gömülebildiğini merak ettiğinizi hissediyorum. İşte geldik videomuzun konusunu anlattığımız ana. Cihan Pehlivanı Kara Ahmet yurt dışında gerçekleştirdiği maçlar sona erdiğinde bin dokuz yüzde İstanbul'a geri dönmüştü. Burada evlenmiş ve yeni bir hayata başlamıştı. Ancak güreşten kopamadı. bin dokuz yüz iki yılının Ocak ayında eşiyle beraber Paris'e gitti. Yine güreş yapmaya ve burada yaptığı güreşlerde hep galip geldi. Ancak güreşirken göğsünde ve kollarında sancılar başladı ve bir maçı yarıda bırakmak zorunda kaldı. Bu onun son güreşi olmuştu. Kara Ahmet artık sevgili eşi Ayşe ile sakin, huzurlu bir hayat geçirmek istiyordu.
İstanbul'a geldi. Kendi ülkesine hizmetlerinden ötürü ona Aksaray taraflarında bir ev verildi. Takvimler yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz iki Pazar gününü gösterdiğinde ise Kara Ahmet bir fenalık hissediyorum diyerek yere düştü. Buradan zorlukla kalkmaya çalıştı ancak ağzından çıkan son iki cümle ah Ayşe olmuştu. Saat on dört otuzu gösterdiğinde hastanede ölüm nedeniyle kalp krizi yazmışlardı. Daha otuz iki yaşındaydı Cihan Pehlivanı Kara Ahmet. Cenazesi Hamza Bali Camii'ne götürüldü. Sabah yıkanıp kefenlendikten sonra Unkapanı'na indirilip oradan kayıkla Eyüp Sultan Camii'ne götürüldü. Öğle namazından sonra cenaze namazı kılınarak Eyüp Sultan mezarlığına gömüldü. Ama o gömüldüğünde henüz ölmemişti. Anlatılanlara göre mezarından gece boyu inleme sesi geldi. Ertesi gün kabir açıldığında onu görenler gözlerine inanamadı. Kara Ahmet'in cesedi kafasından ayrılmıştı. Elleri de kan içindeydi. Oysa Kara Ahmet ölmemiş, sadece baygınlık geçirmişti. Yani öldü sanılarak diri diri toprağa gömülmüştü. Mezardan çıkmak için çabalamış ve bu sebeple elleri ve göğsü zarar görmüştü. Mezarını açanlar tabii ki neye uğradıklarını şaşırdılar. Bu hazin olay üzerine Kara Ahmet tekrardan gömüldü. Bugün pehlivanın İstanbul Eyüp'teki kabrine uğrayanlar mezar taşındaki mermere kazılı şiirinin başında Hüvel Hallakul Baki, yani sonsuz olan Allah'tır yazısını görürler. Evet, baki olan Allah'tır ve her dünyalı fanidir. Fanidir fani olmasına ama bize düşen de bu topraklarda kayda değer iz bırakan insanlara vefa göstermektir. Mesela Bulgaristan'da yıllardır güreşçi Nikolov Petrov adına güreşler düzenlenir ve onun adına düzenlenen bu güreş turnuvası Dünya Güreş Federasyonu takviminde yer alır. Böylece hatırası yad edilerek adı yaşatılır. Oysa kahramanımız Kara Ahmet bu Bulgar pehlivanını ilkinde elli sekiz, ikincisinde ise sadece on iki dakikada tuşlamış, çok büyük bir değerdir. Polonyalı Zbyszko'dan Alman William'e, İngiliz Cannon'dan Rus Polo'ya kadar çoğunu anlatamadığımız ve o çağın dev güreşçilerinden onlarcasını mindere yapıştıran bu büyük güreşçimizi unutulmaya mahkum etmenin yakışmadığını bu hikayeyle birlikte anlatmak isteriz. Kara Ahmet'in kabrini ziyaret edenlerin karşılaştığı on sekiz mısralık kitabede bize Cihan Pehlivanı'nı anlatmaya yetiyor. Bahadırlıkta meşhur cihandır. Kara Ahmet cihanın pehlivanı. Azimet etti bütün semti Avrupa'ya. Zebun etti bütün zora veranı. Ben Muhammed Emre Duman. Tatata Tarih'in bir diğer bölümünde tekrardan görüşmek üzere.